Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı burma baklava tarifiyle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm püf noktalarını videomun içerisinde bulabilirsiniz. Atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Baklavanın hamuru için öncelikle bir paket kabartma tozunun içerisine 2 yemek kaşığı kadar elma sirkesi içerisine ekledim. Güzelce bir karıştırdıktan sonra yoğuracağım kabın içerisine ekliyorum. Ve daha sonra bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı kadar yoğurt, 50 gram kadar tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su ve 1 çay bardağı sütü ilave ediyorum. Bir tutam da tuzu ilave ettikten sonra spatula yardımıyla eklemiş olduğum malzemelerimi şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Baklavanın hamuru için ekleyeceğiniz malzemeleri oda sıcaklığında olmasına lütfen dikkat edin. Bu şekilde eklemiş olduğum malzemeleri karıştırdıktan sonra hemen içerisine azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle hamur yoğunlaşana dek spatula ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra hamuru ellerimle yoğurma işlemine başlayacağım. Tarifte toplamda 6,5 su bardağına yakın un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm klasik 200 milim su bardağıdır. Sizlerin kullanacağınızın unun miktarı, unun kalitesine göre, malzemelerinize göre, yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Sizler ununuzu azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Baklava hamuru yaparken mutlaka hamurunuzu çok iyi bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Özlü bir kıvama gelene kadar hamurunuzu lütfen çok güzel bir şekilde yoğurun. Hamur yoğurma kabında yeteri kadar yoğurduktan sonra hamurumu masaya aldım. Ara ara un serperek hamurumu bu şekilde bir 5 dakika kadar yoğurmaya devam ettim. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra bir kesme aparatıyla hamurlarımı parçalara ayırıyorum. Yapmış olduğum tarifte toplamda 12 tane beze elde ettim.
Hamurları masanızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Daha çok ince açabiliyorsanız bezelerinizi biraz daha büyük tutabilirsiniz veya daha da küçük tutarak da bu şekilde hamurlarınızı hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum bezeleri hemen buğday nişastasının içerisine batırıyorum gördüğünüz gibi. Ben tarifte buğday nişastası kullandım. Dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bu şekilde ellerimle bastırıp açtıktan sonra tekrardan masama bir miktar nişasta ekliyorum. Merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde hamurlarımı açıp hemen yan taraftaki borcamın içerisine bırakıyorum. Hamurlarınızı bolca nişastalamayı ihmal etmeyin lütfen. Bu sayede açacağınız zaman daha kolay bir şekilde açabilirsiniz. Her iki hamuru yan yana koyduktan sonra aralarına buzdolabı poşeti yerleştiriyorum. Bu sayede hamurlar birbirlerine yapışmayacaktır. Tüm bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra dilerseniz eğer vaktiniz varsa bir gece, vaktiniz yoksa da en az 4 saat kadar buzdolabında bekletmenizi tavsiye ediyorum. Bu aşamada hamurlarınız çok güzel bir şekilde açılacaktır. Tüm hamurlarımı bu şekilde aralarına buzdolabı poşeti yerleştirdim ve üzerini streçle kapatıyorum. Bir gece boyunca buzdolabında bu şekilde bekleteceğim. Bu aşamadan sonra tatlının şerbetini hazırlamaya başlıyorum. Derince bir tencereye 5 su bardağı toz şekerini ilave ettim. Hemen üzerine 5,5 su bardağı kadar suyumu ilave ediyorum. Ocağımın altını açtım. Yüksek ateşte bir miktar çırpıcı yardımıyla şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Bu aşamada tatlımızın sıcak, şerbetinde oldukça soğuk olması gerekiyor. Şeker eridikten sonra hemen içerisine yarım limonun suyunu ilave ediyorum. Şerbet kaynayana kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alıp 25 dakika kadar bu şekilde kaynaması için bekletiyorum. Baklava yaparken baklavanın şerbeti oldukça önemlidir. Bu şekilde 25 dakika kadar kaynamaya bıraktım. İlerleyen dakikalarda sizlere şerbetin kıvamını göstermeye çalışacağım. Şerbet 25 dakika boyunca kaynadıktan sonra soğuması için kenara aldım. Bu aşamada bir gece beklettiğim hamurlarımı artık teker teker açma işlemine başlıyorum. Hamurlar kurumaması için üzerlerini mutlaka streçle tekrar kapatın.
Oklava yardımıyla bolca nişasta kullanarak artık hamurlarımı açma işlemine başlıyorum. Dilerseniz en başta merdane de kullanabilirsiniz. Hamurunuzu yuvarlak bir form verdikten sonra da oklavayla devam edebilirsiniz açmaya. Baklava hamuru yaparken hamurunuzu ne kadar ince açarsanız baklavanız bir o kadar çıtır çıtır ve lezzetli olacaktır. Ben hamurumu açarken beni tam da buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Oradan bakarak da tarifimi deneyebilirsiniz. Sizlerin de gördüğü gibi en başta hamuruma yeteri kadar nişasta ilave ettim. En başlarda yüksek miktarda nişasta kullanabilirsiniz ama daha sonra nişasta kullanmanızı tavsiye etmem. Baklavalarınız bu aşamada hamurlaşabilir. Nişastayı yedire yedire gördüğünüz gibi hamurumu açmaya devam ediyorum. Hamurun tamamını açtıktan sonra kenar kısımlarında kalın olan kısımlarını merdane ile üzerinden geçiyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde incelikte açtım. Ben baklavamı cevizli olarak hazırlayacağım. Cevizlerimi robottan geçirdim, ince bir şekilde kıydım. Ve şimdi de burmalarımın şeklini veriyorum. İnce bir oklava kullanmanızı tavsiye ediyorum. Üst kısmını kıvırdıktan sonra üzerine ceviz ilavesi yaptım yeteri kadar. Kenar kısımlarını da kapattıktan sonra sarma işlemine başlıyorum. Ve yavaş hareketlerle gördüğünüz gibi burma baklavamın şeklini verdim. Ve hemen tepsimin içerisine gördüğünüz gibi yerleştirdim. Baklava açmanın en önemli püf noktalarından bir diğeri ise ortamın sıcaklığı gerçekten çok önemli. Baklava hamurunu açarken kapınızın, pencerenizin kapalı olduğundan emin olun. Aksi takdirde hamurlarınız kuruyabilir ve açmada zorluk çekebilirsiniz. Ve bir diğer en önemli özelliklerinden biri de püf noktalarından biri hamuru oldukça hızlı açmanız gerekiyor. Hamurunuzu ne kadar hızlı açarsanız hamurunuz bir o kadar da çabucak büyüyecektir ve sizi zorlamayacaktır ve bu aşamada da hamurlarınız kurumayacaktır. Sizlerin de gördüğü gibi hamurlarımı açma işlemine devam ediyorum. Bu şekilde hamurumu oklavaya sardıktan sonra kenar kısımlarını da kapattım. Ortaya doğru büzüştürüyorum.
Tepsimin içerisine oklavadan çıkartıp tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Birkaç püf noktası olmasına rağmen gerçekten yapılış itibariyle çok da zor bir tarif değil. İnanıyorum ki sizler de vermiş olduğum püf noktalarına uyarak bu şekilde çok lezzetli bir baklava hazırlayabilirsiniz. Tüm baklavaları hazırlayıp tepsime yerleştirdikten sonra şimdi en önce kesim aşamasını hazırlıyorum. Dilimleri ayırarak bu şekilde keskin bir bıçakla baklava hamurlarımı kesiyorum. Pişirmeden önce bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Piştikten sonra kesmede birazcık zorlanabilirsiniz. Bu arada üzerine süreceğim tereyağı da ocağımda ısıttım. 250 gram tereyağı kullandım. Tereyağımı ocakta ısıttıktan sonra üzerindeki köpüğünü aldım. Bunu lütfen ihmal etmeyin. Baklavalarınız üzerinde siyah siyah karartılar yapabilir. Üzerindeki köpüğünü aldıktan sonra oda sıcaklığına kadar geldi. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra alttaki tortusunu da dikkat ederek almayarak gördüğünüz gibi baklavanın her tarafına gelecek şekilde tereyağı karışımını sürüyorum. Bu aşamadan sonra artık baklavam fırına gitmek için hazır. Fırınımı önceden 160 dereceye ayarladım. Baklavalarınızı çok yüksek derecelere ayarlamayın. 160 derecede kontrollü bir şekilde altı üstü kızarana kadar fırınımda yaklaşık 1 saat kadar pişirdim. Bu arada şerbetimin de kıvamını sizlere yakından göstereyim. Şerbetim soğudu. Kıvamı da bu şekilde olacak. 25 dakika boyunca kaynatıp soğuttuğum şerbeti artık baklavamın üzerine döküyorum. Baklavamı fırından aldım. 3-4 dakika kadar ilk sıcağının çıkması için beklettikten sonra sıcak baklavamın üzerine soğuk şerbetini döküyorum. Bu şekilde döktükten sonra yaklaşık 2-3 saat kadar şerbetini çekecektir. Baklavaya şerbetini döktükten sonra kesinlikle üzerini kapatmayın. Üzeri açık bir şekilde serin ve kuru bir ortamda şerbetinin çekmesi için bu şekilde bekletin.
Üzerini süslemek için elimde Antep fıstığı tozu vardı. Onlardan da birazcık üzerlerine serpiştirdim. Gerçekten kıvamı, lezzeti harika bir baklava tarifi hazırladım bugün sizlere. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Baklavanın güzelliğini sizler de görüyorsunuz. Gerçekten şahane, tam ölçülü, şerbetiyle kıvamıyla tam yerinde bir baklava tarifi oldu. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Her türlü soru, görüş ve önerilerinizi videomun altındaki yorumlar kısmına bekliyorum. Yorumlarınız gerçekten benim için çok değerli. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da lütfen yorumlar kısmına yazın. Görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Sizler baklavanın güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.